Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Kardeşlerim, hadis-i şerif yüz yetmiş birinci rivayet. An Abdullah ibn Amr'in radıyallahu anhuma kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leyetiyenne ala ummeti kema eta ala beni İsrail. Fail mahzuf. Yani leyetiyenne ala ummeti zamanun. Ümmetime öyle bir zaman gelecek ki tıpkı Beni İsrail'e geldiği gibi. Hazfen na'li bin na'li. Yani Efendimiz Yahudilerle Müslümanların mutabakatını, Yahudileşmeyi anlatıyor. Müslümanlar nasıl Yahudileşecekler? Yahudiler bu dini böldüler, parçaladılar, tahrif ettiler. İçinizde de böyle adamlar çıkacak. Hani o başta ayet-i kerime Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam okumuşlardı. وَاَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا buyurmuşlardı. Çizgi çizmişlerdi. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hattan çizgi çizdi. Bu benim yolum dedi. Sonra sağına soluna çizgiler çizmişti aleyhissalatu vesselam. Şimdi sizler hazfen na'li bin na'li, ayakkabı koyduğunuz zaman iki ayakkabı nasıl birbirine uygunsalar, bölünme, parçalanma itibariyle benim ümmetim Yahudilere işte o kadar benzeyecekler. Hatta inkâne minhum men eta ummehu alaniyeten, onlardan bir tanesi annesiyle beraber olsa, annesiyle zina yapsa ya da süt, süt annesi olsa veya babasının hanımı olsa, lekâne fî ummeti men yasna'u zâlik. Bana aidiyeti olanlar, adı Ahmet, Muhammed olanlardan da bunu yapanlar olacak buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani şimdi öyle var ki adam bir kadınla dolaşıyor, gizli hayatı var, bırakıyor, sonra oğlu aynı kadını alıyor, o onunla beraber dolaşıyor, o onunla, bu bununla dolaşıyorlar veya bunları meşrulaştırıyorlar. Ve inne min beni İsrail'e teferraka sinteyni ve seb'ine milleten buyuruyor ki Beni İsrail yetmiş iki parçaya, millete ayrıldı. Ve tefteriku ummeti ala selâsin ve seb'ine milleten, benim ümmetim de yetmiş üç parçaya ayrılacak. Kulluhum finnâri illa milleten vahide.
Hepsi cehennemde olacak. Sadece bir tanesi kurtulacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a "Kalu men hiye ya Resulallah?" Kim o kurtulan taife diye soruyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ma ene aleyhi ve ashabi buyuruyor. Ben ve ashabımın temsil etmiş olduğu yol, sırat-ı müstakim. Bununla alakalı diğer rivayeti de okuyayım, ondan sonra genel bir açıklama yapayım. Tirmizi rivayet ediyor bunu. Ve fî rivayeti Ahmed ve Ebi Davud an Muaviyete sintâne ve seb'ûne fi'n-nâri ve vâhidun fil cenne. İşte bunlar yetmiş üçe ayrılacak, yetmiş ikisi cehennemde olacak ümmetimden buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sadece bir tanesi cennette olacak. Ve hiyel cema'a, o da cemaat olacak. Öncesinde ma ene aleyhi ve ashabi buyurdu. Burada ise cemaat diyorlar. Ve innehu seyahrucu fi ummeti akvamun tetecara bihim tilkel ehva'u kema yetecaral kelebu bi sahibihi. Ümmetimden bir grup çıkacak. Tetecara bihim tilkel ehva'u. Ehva burada bidatlar anlamında. Bidatlar onların mafsallarına, yüreklerine, hücrelerine o kadar girecek ki kema yetecaral kelebu, keleb kuduz, bi sahibihi. Kuduz hastalığı adamın nasıl bütün hücrelerini istila ettiyse bid'at ümmetimden böyle kadrolar çıkacak, nesiller göreceksiniz. O adamları kuduz hastalığı sahibini nasıl kuşattıysa öyle kuşatacak. Neden ona benzetiyor sallallahu aleyhi ve sellem? Kuduz öldürür, bidat da sonunda imanı öldürür buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer bidat bu kadar kuşattıysa, bu kadar kapsadıysa o zaman o adam hayatını Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünnetiyle savaşmaya adar. La yebqa minhu irkun ve la mafsilun illa dekhaluhu. Hiçbir damar kalmaz, hiçbir mafsal kalmaz ki bu bid'at düşmanlığı, bu kuduz hastalığı ona sirayet etmesin buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Peki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yetmiş üç fırkadan bahsediyor. Yani hazfen na'li bin na'li, ayakkabı ayakkabıya ne kadar benziyorsa ümmetim Yahudilere o kadar benzeyecek. Hangi açıdan? Onlar yetmiş iki fırkaya, ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacak. yetmiş ikisi cehennemde, sadece bir tanesi cennette olacak. Nedir diye soruyorlar. Men hiye ya Resulallah dediklerinde ma ene aleyhi ve ashabi ya da başka rivayette men hum ya Resulallah diye sorduklarında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cema'a buyuruyor. Peki kardeşlerim, Şimdi bu hadis-i şeriflere itiraz ediyorlar. Bu hadis-i şerifler aynı zamanda ehl-i sünnetin adının bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından konduğunun, tesmiye edildiğinin de delili. İsterseniz şu hadisleri de okuyayım, öyle söyleyeceklerimi söyleyeyim. An İbn Umar radıyallahu anhuma kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İnna Allah la yecma'u ummeti ala dalaletin. Efendimiz buyuruyor ki Cenab-ı Hak ümmetimi dalalet üzerinde toplamaz. Ümmetimin alimleri, ümmetimin alimleri dalalet üzerinde olmaz. Kim söylüyor? Allah Resulü söylüyor. Yani üç beş tane cahil çıkıp bu ümmeti tekfir ediyorsa, Maturidileri, Eşarileri, ey Ali, Hasan, Hüseyin gözünü aç. Hazreti Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki, İnna Allaha la yecma'u ummeti ala dalaletin ya da inna Allaha la yecma'u, başka bir rivayet, ummete Muhammedin. Ümmeti Muhammed'i, onun alimlerini dalalet ve sapıklık üzerinde Allah Azze ve Celle cem etmez. Ve yedullahi alel cema'a. Allah'ın nusreti de onların eli üzerine, kinaye var. Ve men şezze şezze finnâr. Kim bunlardan ayrılırsa, ulemadan, yani bugün ümmeti temsil eden akidede Maturidi ve Eş'ari diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan tevarüs eden o akideyi Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye çerçevesinde karşı akımlara, ideologyalara karşı koruyan, muhafaza eden o Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın iman damarı, ondan gelen o iman yolu, kim ondan ayrılırsa وَمَنْ شَذَّ, yani inferada anil cema'a, cemaatten, o büyük bütünden koparsa şezze finnâri, kopar ve cehenneme savrulur, cehenneme atılır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yine İbni Ömer'den radıyallahu anhuma'dan kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ittebi'us sevâdel a'zam. Efendimiz buyuruyor ki sevad-ı azama ittiba edin. Ümmetimin çoğunluğuna fe innehu men şezze şezze finnâr. Kim ümmetimin çoğunluğundan ayrılırsa ümmetimi tekfir eder, söver, hakaret eder, yol budur zanneder, kopar, Turas İslam'dan kopar, kendince anlamaya çalışır ve sonra bu kendi ipini çeker buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, iki asırdır İslam dünyası bir çıkış arıyor. Bir tarafta modernistler var, bir tarafta gelenekçiler var. Yani مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَانَا, biz böyle bulduk diyenler, böyle devam edenler var. Biliyorsunuz ki gelenekçilik cahiliyeden kalan bir anlayış.
Müslüman gelenekçi olamaz. Müslüman Kur'an-ı Kerim'e, Müslüman Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünnetine gider. Ulema-i İslam oradan manaları, hükümleri nasıl istinbat ettiyse onların izinde, onların ardında yürür. Bir tarafta modernistler var, iki asırdır çare diyorlar, çözüm diyorlar ama ağlayan İslam coğrafyası var ve gelenekçiler. Peki bu kaos zamanlarında ümmet bu kaoslardan nasıl kurtuldular, nasıl selamete çıktılar? Ehli sünnet uleması, İmam Gazaliler, daha öncesinde Hasan Basriler, Ebu Hanifeler, İmam-ı Azamlar, sonra Gazaliler, Rabbaniler, Mevlana Halitler geldiler. Onlar krizi yönettiler. Krizi yönetirken Kur'an-ı Kerim'in, sünnetin içinde kaldılar. Ümmetin birikiminden istifade ettiler. Allah Resulü Aleyhisselam'la ümmetin arasındaki engelleri, manaları kaldırdılar. Böyle yaptılar. Buna ehl-i sünne vel cemaat diyoruz. Fakat bu asırda biliyorsunuz ehl-i sünnete büyük saldırılar var. Büyük taanlar var. Diyorlar ki ehl-i sünnetin oluşması bizzat Allah Resulü Aleyhisselam'a değil, daha sonraki yıllara tekabül eder. Montgomery Watt var, oryantalist, batılı yani. İslam üzerinde emperyalizm adına okuyup operasyon yapanlardan birisi. Belki bunların kendi içinde, kendi dünyasında insafsızlar içindeki en insaflısı. Sünneti anlatırken diyor ki, Araplar cahiliye döneminde atalarının geleneklerine bağlanırlardı. Atalarının geleneklerinden ayrılmazlar, şaşmazlar. Buna sünnet derlerdi. Sonra bizdekiler ondan alıyorlar, buna da yerli oryantalizm diyoruz. Dışarıdakinden alıyorlar, diyorlar ki sünnet, işte ehl-i sünnet denen bu grubun, bu taifenin Kur'an'a, sünnete, icmaya bu şekilde cahiliye Araplarının, babalarının, atalarının geleneklerine bağlanmaları gibi gözü kör bir halde anlamadan, idrak etmeden teslim olmalarına sünnet diyoruz. Buna ehli sünnet diyorlar diye onlar da böyle alıyorlar. Kitaplarına baktığınız zaman bu tarife uygun başlıklar da koyuyorlar. İçerikleri de bu şekilde. Hasan Hanefi birkaç tane kitabı var. Diyor ki minen nassı ilel vaki, nastan realiteye diyor. Minel fenai ilel baka diyor. Başka bir kitabın adı. Yok oluştan e, varoluşa diyor. Minel fenai ilel bakai, varlığa diyor. Yani demek istiyor ki ehl-i sünnet dediğiniz sizi öldürür, yok eder ama modernite dediğiniz kurtulursunuz, özgür olursunuz, dünyanın sorunlarını çözersiniz. Bu şekilde ifade ediyorlar. Peki biz bakıyoruz, Ehl-i sünnet kelimesi bu hadis-i şerifler çerçevesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında onun aslında ya da talebeleri tarafından kullanılmış mı? İbn Abbas radıyallahu anhuma يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ ayetini tefsir ederken diyor ki Minhacul Cenne'de İmam Suyuti bütün bunları senetleriyle beraber veriyor. Diyor ki burada يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ, yüzleri ağaracaklar. Kim onlar? Ehl-ü sünne vel cema'a. Peki yüzleri kararacaklar. Kim bunlar? Ehlul bid'a buyuruyor. Bunlar da bidat ehlidir. Yani demek ki ehli sünnet kavramı Montgomery ne zaman vardı diyor? Dördüncü asırda. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allahümme allimhu te'vilel Kur'an, Kur'an'ın manasını buna öğret diye dua ettiği öğrencisi Allah Resulü'nün talebesi Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma ehli sünnet kelimesini ne zaman kullanıyor? Allah Resulü aleyhisselamın vefatından hemen sonra onun öğrencisi Hasan Basri ehli sünnet kelimesini bizzat kullanıyor. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Yani Allah Resulü Aleyhisselam'ı sevmenin ölçüsü ne diyor? Ehli sünnet diyor. Onun sünnetine kayıtsız şartsız ittiba etmek. Onun yoluna teslim olabilmek. Eyyub-u Sehtiyani var rahmetullahi aleyh. Tabiinin büyüklerinden. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Medine-i Münevvere'ye gelmiştim. Efendimiz Aleyhisselam'ın kabrine vardım. Acaba nasıl dua edeyim dedim. Efendimiz'e aleyhissalatu vesselama yüzümü dönsem Kabe-i Muazzama arkada kalacak. Kabe'ye dönsem Allah Resulü arkada kalacak. Ne yapayım dedim. İşte o zaman Eyyub-u Sahtiyani Hazretleri'ni gördüm. Vefatı yüz otuz bir. Baktım ki Kabe-i Muazzama'ya sırtını döndü. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a yüzü olduğu halde kainatın sahibine Allah Azze ve Celle'ye o şekilde dua ediyor. Anladım ki sahabeden böyle gördüler, böyle tevarüs ediyor. Eyyub-u Sahtiyani diyor ki rahmetullahi aleyh, eğer bana ehl-i sünneden birisinin vefat ettiği haberi gelirse keenni efkidu ba'da a'dai. Sanki diyor keenni efkidu ba'da a'dai, bir tane uzumu kaybetmiş gibi oluyorum diyor. O kadar üzülüyorum ki hangi kelimeyi kullanıyor? Ehli sünneti. Ehli sünnetten birisinin, bir Müslümanın vefat ettiği haberi bana geldiği zaman bu kadar mahzun oluyorum. Kim bu? Sahabe talebesi.
Bizzat Eyyub-u Sahti yani ehl-i sünnet kelimesini kullanıyor. Bununla alakalı başka sözleri var. Diyor ki kim her ehl-i sünneti öldürmek istiyorsa İslam'ın nurunu söndürmek istiyor bu adamlar. Bu manada daha çok sahabeden, tabiinden rivayetler var. Bunlar ehl-i sünne vel cema kelimesini bizzat kullanıyorlar. O halde oryantalistler diyorlar ki ehl-i sünnet kelimesi dördüncü asırda telaffuz edilmeye başlandı. Ama Allah Resulü Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'i bu ümmete anlatsın, öğretsin diye kendisine dua etti. Öğrencisi Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma, o da bizzat ehl-i sünnet kelimesini kullanıyorlar. Ehli bidatın karşıtı olarak. Peki siz Kur'an-ı Kerim'in talebesi olarak ehl-i sünnetin ne zaman ilk olarak telaffuz edildiğiyle alakalı bir oryantalisti, İslam'ı yıkmaya kendini memur kabul eden kişinin ifadesini mi esas alacaksınız, yoksa Kur'an-ı Kerim'in Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın öğrencisinin ifadesini mi esas alacaksınız? Kardeşlerim, Ehl-i sünnet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okuduğum hadis-i şerifle ma ene aleyhi ve ashabi buyurmuştu. Ben ve ashabım. Buradan sünneti alıyoruz. Başka birinde menhum diye sormuşlardı. Kim için? O fırkayı naciye için. Kurtulan, cennete giren fırka için. Peki kim bunlar ya Resulallah demişlerdi. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdular? Cemaat dediler. O halde sünnet ve cemaat. İbn Abbaslar da nereden alıyorlar? Bizzat Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan. Fakat ne zaman meşhur oluyor? Sahabede başlıyor, daha sonraları iştihar ediyor. Neden? Çünkü Mutezile diyor ki ben İslam'ım, Cebriye ben İslam'ım, Şia ben İslam'ım, Kadiriye ben İslam'ım. Hepsi Kur'an-ı Kerim okuyorlar, ayetle istidlal ediyorlar. İnsanların kafaları, akılları karışıyor. Hangisi İslam diyor? İşte o zaman ümmet çıkıyor, diyor ki Allah Resulü'nün İslam'ı ma ene aleyhi ve ashabi. Sahabe, Peygamber aleyhissalatu vesselam bir de cemaat olacak. Sünnet neyin zıttı? Bidatın zıttı. Cemaat neyin zıttı? Tefrikanın zıttı. Ama cemaati, mesela Süfyan-ı Sevri rahmetullahi aleyh diyor ki, ehl-i sünnet akidesi olan bir alim dağ başında yalnız olsa bile o yine cemaattir. Yani siz yalnız başınıza bir yerde olsanız yine cemaatsiniz. Çünkü cemaati, çünkü ümmeti, çünkü İslam'ın yekununu temsil ediyorsunuz. Yalnız başınıza olsanız bile cemaat ifadesini Karşılamaya muktedir, muktedirsiniz. Bu ümmetin uleması böyle söylüyorlar, böyle ifade ediyorlar. O halde Ebu Hanife'den, İmam Malik'ten, İmam Şafii'den, İmam Maturidi'den, İmam Eşari'den çok önce ne varmış kardeşim? Ehl-i sünnet varmış, vel cemaat varmış. Ne zaman var? Allah Resulü'nün zamanında var. Efendimiz Aleyhisselam telaffuz ediyor. İbn Abbas cennetlikleri anlatırken kim bunlar diyor? Ehl-i sünne diyor. Allah Resulü Aleyhisselam onun sünnetine ittiba edenler, onlar ehl-i sünnet diyorlar. Diyeceksiniz ki efendim yani yetmiş üç fırka sadece biri mi cennetlik olacak? O biri kim? Ümmetin yüzde doksanı. Yüzde doksanı kim? Hanefiler, Malikiler, Şafiiler, Hanbeliler, Maturidiler, Eşariler, öncesindeki Selefi Salihin. Bütün bunlar işte bu biri oluşturuyorlar. Bunun dışındakiler, bölünenler, parçalananlar, küçük küçük gruplar, marjinal oluşumlar. Yalnız bu hadis-i şeriflerde itiraz ediyorlar. Ma ene aleyhi ve ashabi ve cemaat hadisine hayır diyorlar. Bunlar zayıf. İtiraz edenlerin başında bu yaşadığımız asırda Yusuf Karadavi Hoca var. Yusuf Karadavi zayıf diyor. Hem de şiddetli zayıf diyor. Mütesahil olan alimler bunu aldı diyor. Karadavi alim, ilim sahibi. Ama bir muhaddis değil. Yani biz onun mücahid olduğuna şehadet ederiz. Ama herkes her şeyi bilemiyor işte. Ne demişti? Bütün imamlarımız, dört imamımız da Ebu Hanife, İmam Malik, Ahmed bin Hanbel, İmam Şafii. İzâ sahhal hadîsu fehuve mezhebi. Hadis sahih olduğunda benim mezhebim o. Talebelerine yol gösterdiler. Dediler ki, olur ki biz bir hadisin sahihini zayıfından ayırt edemeyiz veya hadis yokmuş gibi amel ederiz. Daha sonra bu alanda hadis bulursanız o zaman bizim mezhebimiz, yolumuz o sahih hadisin olduğu o sahih hadistir diye ona işaret ettiler. Peki şimdi biz buradan hareketle Karadavi Hoca diyor ki, efendim diyor, madem bu hadis vardı neden Buhari'de yok diyor. Sahihse Buhari'de olmalıydı. Peki İmam Buhari rahmetullahi aleyh ne diyor? Yüz bin sahih hadis arasından ben aldım bunu diyor. Yani İmam Buhari rahmetullahi aleyh benim bu e, kitabıma aldığım sahih hadislerden başka sahih hadisler var diye İmam Buhari rahmetullahi aleyh bizzat bunu itiraf ediyor. Peki başka gerekçeleri var Karadavi Hoca'nın. Diyor ki Eğer diyor biz bu yetmiş üç fırkaya ayrılacak, sadece bir tanesi ehli cennet olacak bunu söylersek, o zaman bu ümmetin bölüneceğini bizzat itiraf etmiş oluruz. E okuduğum ayet-i kerime vardı ya, وَاَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ buyurmuştu Allah Resulü. İşte benim yolum, çizgiyi çizmişlerdi. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hattan. İşte sırat-ı müstakim. Bunun sağında, solunda Cebriye, Kaderiye isimlerini vermediler ama işaret ettiler. Şeytanlar olacak, sizi dalalete çağıracaklar. Onlara, onların dalaletlerine uymayın diye sallallahu aleyhi ve sellem bu yolların olacağını Kur'an-ı Hakîm'in ayetini okuyarak bizzat söylemediler mi? Yani okuduğum bu ayet-i kerime وَاَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ, bizzat Kur'an-ı Kerim söylemiyor mu? Pek çok yollar olacak. İslam adına sizi dalalete çağıracaklar. Peki Karadavi Hoca reddediyor böyle bir gerekçeden dolayı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam men ya'iş minkum ba'di feseyara ihtilafen kesira, çok ihtilaf görecek buyurmadılar mı? Öyle olmadı mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra pek çok anlayış İslam diye kendi dalaletlerini bu ümmete dayatmadılar mı? O halde kardeşlerim, şimdi bu hadis-i şeriflere bakıyoruz teker teker. Fazla vaktinizi almayacağım. Şimdi bir tane hadis-i şerifi Ebu Hureyre rivayet ediyor radıyallahu anh. Ebu Hureyre rivayet ettiği hadis İftarakatil Yahud diye başlıyor. İsnaduhu hasenun. Efendim hadis ulemamız bununla alakalı diyor ki Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği hadis hasendir diyorlar. Tirmizi, Ebu Davud ve diğerleri bunu veriyorlar. İkinci hadis bu yetmiş üç fırkayla alakalı. Avf bin Malik radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet ediyor. Bunların hepsi merfu hadis. Yani sahabi bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet ediyorlar. Bununla alakalı da isnaduhu ceyyidun. Bunun isnadı da ceyyid. Yani bunun isnadında bir problem yok. Peki ayrıca bu farklı tariklerden ne geliyor? Diğer yine bu fırka hadisi Enes bin Malik radıyallahu anh Efendimiz Allah Resulü aleyhisselam'dan rivayet ediyor. İbn-i Mace'de ve diğer hadis kitaplarında var. Bu hadis-i şerif, bu da Enes bin Malik'ten gelen, bu da isnaduhu hasenun. Bunun isnadı da hasen diyorlar e, muhaddislerimiz. Muaviye hadis-i Muaviye radıyallahu anh, Hazreti Muaviye rivayeti isnaduhu hasenun. Bunun isnadı da hasen. Hadisu Ebi Umame radıyallahu anh, Ebu Umame rivayeti, bu da yine hasen.
İbn Mesud rivayeti var. Hadis-u Abdullah İbni Amr radıyallahu anh, burada okuduğum hadis var. Abdullah İbni Amr'ın rivayeti var. Abdullah İbni Amr'ın rivayeti. E, bunun sadece bu hadisin isnadında İfriki diye birisi var. Bununla alakalı bazı muhaddisler, e, hadis alimleri, cerh ve tadil alimleri bunu tad'if ediyorlar. Bazıları sikadır diyorlar. Tad'if edenler diyorlar ki hafızası çok kuvvetli değildi. E, efendim tevsik edenler de diyorlar ki yani bunun ahlakı çok iyiydi. O zaman bir grup bunu tad'if eder, bir grup da sika olduğunu söylerse, eğer bu sika olan ravilere muhalefet etmiyorsa rivayetinde, bunun hadisi de ne olur? İttifakla kabul edilir. Ama böyle bir ravi sika ravilere muhalefet ediyorsa o zaman o hadis zayıf kabul edilir. Şimdi evet bu hadis var ama bu hadis işte söylediğim diğer hadis-i şerifler ki onlar hasen derecesindeler. Ee, onlara muhalefet etmiyor. Onlara muhalefet etmediğinden dolayı bu hadis-i şerifi de e, makbul hadis olarak kabul ediyor ulemamız. Peki kardeşlerim, şimdi burada sekiz ayrı sahabiyi söyledim. Sekiz ayrı sahabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den onu rivayet ediyorlar merfu olarak ve cerh tadil ulemamız da bu rivayetlere hasen diyorlar. Ayrıca bu rivayetin yani yetmiş üç fırka rivayetinin mevkuf şekilleri de var. Eğer bu kadar hasen derecesinde geliyorsa o zaman bu hadis ne olur? Sahih li gayrihi olur değil mi? Yani sahih li gayrihi olur. E böyle bir hadis var. E kalkıyorlar hadisin senedine, ravilerine bakmadan birisinin sözünü esas kabul ediyorlar ya da Buhari'de neden yoktu diyerek fırkayla alakalı hadisleri reddediyorlar. Peki siz onu reddettiğiniz zaman İslam'ın yekün ifadesi olan ehl-i sünnet vel cemaat, ehl-i sünne vel cemaat, bunun bizzat isimlendirilmesinin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ait oluşunda inkar etmiş oluyorlar ve sonrasında her anlayış, her düşünce, her ideolojiye kendisini bizzat İslam'a nispet edecek, kendini meşru kabul edecek, meşruiyetini kendinden almış olacak. İşte bütün bunlar neyin delilleridir kardeşim? İşte bütün bunlar cerh ve tadil ulemamızın şehadetiyle bu hadis-i şerif Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den merfu olarak geliyor. Allah Resulü aleyhisselam Ma ene aleyhi ve ashabi buyuruyor, cema'a buyuruyor. Benim yolum cemaatin yolu. Rabbim sevad-ı azam üzere kalmayı, ehl-i sünnet dairesinde İslam'ı anlamayı ve tebliğ etmeyi bu noktada hepimizi muvaffak kılsın. Rabbim söylediklerimi amel etmeyi önce kendi nefsimde, daha sonra sizler üzerinde tesirini halk eylesin. Ehl-i sünnet bir meşrebin, bir mezhebin adı değil. Nedir ehl-i sünnet? İslam'ın yekûn ifadesidir. İslam'ın yekûn ifadesidir. Bir kopuş değildir. Ne zaman İslam'dan kopuşlar var, işte o zaman İslam'a ehl-i sünne vel cema diyerek bu esasları kabul etmeyenler İslam dairesinden çıkmışlardır. Ona işaret ediyorlar. Peki yetmiş iki fırka cehennemlik derken Allah Resulü Aleyhisselam, bunların içinde küfre gidenler cehennemden çıkamazlar. Ama ehli bidat olup daha sonra tevbe edenler, onlar Cenab-ı Hak cehenneme girdikten sonra affederse tekrar cennetine alır. Estağfurullah ve etubu ileyh velhamdülillahi Rabbil alemin.